Ve tarhana hazırlığı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi dört kilo domates doğradım. bir kilo kapya biber altında. Biraz havuç. Evde vardı diye koydum arkadaşlar. Şöyle acı biber. Şöyle temizlenmiş, ayıklanmış maydanoz ve dereotu koyuyorum. Bunların hepsini pişireceğim. E, robotta geçin. Bu da çörtük otu. Yani tarhana otu arkadaşlar. Şunu da koyduktan sonra evet, üç kilo da kırmızı biber. üç kilo soğan. üç kilo da kırmızı biber biraz tencerenin dibine koydum. Evet arkadaşlar, şöyle sarımsağını da ekledikten sonra biraz daha suyu çekilsin. Şöyle. Bunda bir şey kalmamış artık. Süzdüm iki süzgeçle, önce büyük sonra küçük süzgeçle bunu atıyorum. Şimdi biraz daha kaynat. Biraz daha kaynatacağım. Suyu azalsın. Şurada yoğurdumu mayaladım. Şöyle. Şimdi